Merhaba, ben Rıza Gökay Tuğsavrol. Bugünkü piyasa yorumuma hoş geldiniz. Bugün piyasalarla alakalı işin açıkçası çalkantılı bir açıklamaların olduğu, farklı verilerin gerçekleştiği gün gibi diyebilirim. Şu an için baktığımız zaman Türkiye içerisinde, ülkemiz içerisinde gerçekleşen enflasyon verisi açıklaması gerçekleşti. Onun dışında dolarla alakalı birkaç gelişme var ve altındaki bu değişik hareketlerin nereye gideceğini, bize nereye göstereceğini, Bitcoin'deki çıkışın devam edip etmeyeceğini ve borsamızda düzeltmenin gelip gelmeyeceğini, bunun değerlendirmelerini yapacağız. Şimdi şöyle başlayalım. Enflasyon açıklaması oldu Türkiye içerisinde ve enflasyonla alakalı durum yıllık bazda %85'in üzerinde devam ediyor. Fakat gerilemenin olduğunu, yani baz etkisinin artık oluştuğunu gözlemleyebiliyoruz. Bunu baz etkisi özellikle söylüyorum. Gerilemiş gibi gözüküyor fakat tam manasıyla bunu söylememiz mümkün değil. Bunun yanı sıra enflasyonla alakalı durum bize tam net olmamakla beraber bunu göstermekte. Bunun yanı sıra Türkiye içi rezerv artımı devam ediyor. Biliyorsunuz geçtiğimiz dönemlerde Rusya'dan 10 milyar dolar, Suudilerden 5 milyar dolar ve son olarak da Katar'dan 10 milyar dolar daha girişi olmamakla beraber gelecek olan rakamın olduğunu söyleyebilirim. Bu da rezervlerin güçlü olduğunu ve ilerleyen dönemlerde dolar TL'ye müdahale etme şanslarının daha yüksek olduğunu ülke içerisinde söyleyebiliriz. Dolar TL bir miktar daha bu durağanlığı devam edecek gibi gözükmekte. Bugün itibariyle bir miktar yükseliş yaptı aslında. 18.700 ile 18.730, her zaman gibi belirttiğimiz 18.500'de 18.550 idi. İşte 18.600'den 18.620 idi. Şu an içinde 18.700'den 18.730 arasındaki dar bir bant üzerinde yine tekrardan oturmuş ve devam ediyor gibi gözükmekte. Bugün aslında piyasaları pozitif bir şekilde açmıştık. Dolar endeksi genel itibariyle bir miktar düşüş içerisindeydi. Bunun yanı sıra Amerikan 10 yıllıklarda da yine yatay seyir devam ediyordu. Ve çıkışını gram altın TL sürdürüyordu. 1080, 1086, 1087 seviyesine kadar gram TL'de görmüş ve onsta 1800 direncini kırmış. Asya piyasalarında pozitif olmasıyla beraber 1803-1804 seviyesine kadar onsta görmüştük. 1800'ün üzerinde 2 saatin üzerinde kalınması durumunda bizim için pozitif durumun artık ortaya çıktığını, altının bu artışının devam edeceğini söyleyebiliyorduk. Fakat sonrasında gerçekleşen negatif bir durum diyeyim. Çünkü şöyle Amerika'daki hizmet sektörü yani PMI verisi gerçekleşti. Bu hizmet sektörünün negatif gelmesinin anlamı ne demek arkadaşlar? Hizmet sektörü yukarıda geldi, veri yüksek geldi. Verinin yüksek gelmesi de aynı tarım dışı istihdam verisi gibi düşünün.
Piyasalar canlı bir duruma düştü. Piyasaların canlı olması ne anlamına geliyor? Hala tüketimin fazla olduğuna, enflasyonun yüksek seyir edebileceğini bize göz önünde bulunduruyor. Ve bu da Fed karşısındaki Fed'in nasıl bir tutum alacağını bize gösteriyor. Faiz artışına tamam 50 baz puanlık yapacaklar, bu tamam Aralık'ta, fakat Ocak boş, Şubat'ta 25 mi 50 mi ne devam edebilecekler, bunun işaretini bize verecekti. Tabi piyasalar bunu olumsuz algıladı, negatif algıladı ve fiyatlar geri çekildi ve bunun yanı sıra Amerikan piyasaları açıldı. Kar satışları yapılmaya başlandı. Ons altın tekrardan düşümü başladı. 1765 seviyelerine kadar şu an düşmüş vaziyette. Yine gram TL'de baktığımız zaman şöyle söyleyeyim, 1069 TL seviyelerini görmüş vaziyetteyiz. Şöyle söyleyeyim, zaten diğer videolarımda da belirtiyorum. Düşüm olduğu zamanlarda ekleme yapabilmemiz gerektiğini, bu düşüm fırsatlarını Mart'a kadar çok az vereceğini, bu verdiği zamanlarda da değerlendirme yapmamız gerektiğini belirtiyordum. Bunun yanı sıra belirtebileceğim diğer konulardan bir tanesi rezervlerle alakalı bir durumun kalmadığını, Eurobond'un da yükselmesindeki sorular vardı. O sorulara geçeyim özellikle. Eurobond'un neden yükseldiğini, Eurobond'la alakalı açıklama yapmam gerektiğini isteyen arkadaşlar vardı. Şimdi rezervlerdeki riskler arkadaşlar azaldı. Bunun yanı sıra dünyadaki risk, yani yatırım seviyesindeki, yatırım isteğindeki risk azalmasıyla beraber Eurobond ülkemizdeki, yani Eurobond ne aslında baktığımız zaman döviz cinsinden tahvil karşılığı, döviz cinsinden tahvil karşılığı yatırımın daha istekli olunduğu ortaya çıktı burada bakıldığında ve Eurobond'un artmasındaki sebebin en büyük etkeni bu iki unsurdur. İkisi de yani rezervlerdeki krizin artık azalması, dünyadaki riskin azalması ve bu durumda Eurobond'un yükselmesi anlamına geliyor. Bunun yanı sıra borsamızla alakalı devam edelim. Borsamızın düzeltmeye başlayıp başlamadığını, düzeltmeye başlayıp başlamadığını, borsamız düşüş trendine girip girmediğini soran birçok arkadaş var. Bununla alakalı şöyle söyleyebilirim. Bugün 4957.77 küçük bir eksi yapmış durumda. Moral bozmayalım. Şu an şöyle söyleyeyim. Eylül ayında da benzer bir durumla karşılaşmıştık. Eylül ayında da bir miktar eksi düzeltme yapmış ve ondan sonra tekrar çıkışını sürdürmüştü borsamız. Ben o düzeltmeyi zaten beklediğimi 5000 seviyesinden sonra söylemiştim. Hedefimiz 4997 5000 hedefi geldikten sonra bir düzeltmenin olabileceği. Burada 4913 seviyesi kritik seviye arkadaşlar. 4913 seviyesinin altında 2 saatten fazla kalındığı takdirde düzeltmenin startı verilmiş durumda. Düzeltme yapılabilir diyebiliriz. Yani burada artık kademeli düşüşler, hafif dalgalı düşüşler yapılabileceğini söyleyebiliriz. Dikkatli olmakta fayda vardır. Borsada özellikle zaten Yaklaşık 2 ay öncesinden bu yana spek hisselerle alakalı dikkat etmeniz gerektiğini, ne yazık ki spek diyorum. Ben uzun zamandan 2 TL'den yatırım yapmaya başladım. Sasa için de aynı şeyi dile getirdim. Yine yatırım yaparım. Yine yatırımdan vazgeçmem. Sasa'yı yine elimde bulundururum. Fakat nedir dedik? 180 liralardan 200 liralardan neyse artık çıktığı zaman Sasa eklenmez artık sepete dedik. Durdurduk dedik lot alımını. Durdurduk, bu seviyeden lot alımımızı yapmayacağız dedik. Bunun yanı sıra bahsetmemiz gereken diğer konulardan bir diğeri de Eylül ayında borsadaki düzeltmenin aynı Eylül ayındaki benzer bir düzeltmenin yapılabileceği, ana yönün yukarı olduğunu borsa için söyleyebiliriz. Ana yön kesinlikle yukarıdır. Seçime kadar devam edebileceğini, bir miktar düşüş yaptıktan sonra devam edebileceğini söyleyebiliriz. Soruyorsunuz alalım mı, alalım mı, alalım mı? Almayın. Benim düşüncem şu an tutun. Tutun, satmayın, malınızı da ucuza kaptırmayın. TL stepleriniz varsa eklemeler yapın kademeli bir şekilde ve yolunuza bu şekilde devam edin. Şu an alma dönemi değil, satma dönemi değil benim açımdan, tutma dönemi. İlerleyen dönemler, yani ana yön yukarı olduğu için altın ve borsada ana yön yukarı özellikle belirtiyorum. Mart'a kadar ve seçime kadar borsa devam edebileceğini ve bu yüzden de tut dönemidir. Elimden geldiğince bu şekilde fikirler vermeye çalışıyorum. Tabii ki biliyorsunuz düşüncelerim, kendi fikirlerim. Benim size aktarmış olduğum bilgileri siz birleştirip kendiniz bir şekilde ortaya yatırım koymanız gerekiyor. Bunların hiçbir yatırım tavsiyesi değildir. Siz kendi değerlendirmenizi kendiniz yapmanız gerekiyor arkadaşlar. Burada eksi yapanlara baktığımız zaman bankacılık hisselerinden geçtiğimiz dönemlerde güzel artılar yapmış olan Akbank eksi 3,5'tan şu an günü kapatıyor gibi gözükmekte. 16.28'den bitiriyor. Tüpraş eksi 2, 473. Tüpraş güzel bir hisse, değerlendirilebilir hisse. Sasa'da eksi 10. Sasa'nın biraz daha aşağısı var gibi gözükmekte. Biliyorsunuz bunu daha önce de belirtmiştik. Erdemoğlu'nun bu konuşmasından sonra dalgalı düşüşe girildi. Yabancılar hisse alımına devam ediyor Sasa'da. Malınızı ucuza kaptırın, verin. Daha ne diyeyim arkadaşlar, yazık yani, malınızı ucuza kaptırıyorsunuz, adamlar da alıyor. Sabredenler sabretmeyenlerin parasını, ekmeğini bir şekilde yiyor. Sabredemeyeceğiniz parayla girmeyecektiniz hiçbir şekilde. Bunu zaten belirttik, söyledik. Kredili paralarla hisseye, borsaya girilmez. Sabredebileceğiniz paralarla, kenarınızda, köşenizde yatırım yaptığınız paralarla, zirvelerden olmayarak düşenin dostu olarak yatırım yaparsak her zaman iyi yerlerde olabileceğimizi belirtmiştik. Türk Hava Yolları artı yapanlarda hedefimiz 3 haftadır, 4 haftadır tekrarlıyoruz. 186. Pandemiden beri elimde var, söylüyorum. Pandeminin dışında da zaten 3 aydır, 4 aydır yine elimizde var. 60 liralardan, 70 liralardan, 80 liralardan hedefin 186 olduğunu söyledik. Adım adım gidiyor.
Bunlar Türk Hava Yolları gidiyor, Ereğli gidiyor, Kardemir gidiyor, Aselsan gidiyor, Petkim gidiyor. Sasa niye gitmiyor? İşte Sasa'dan çıkanlar, korkanlar artık Sasa'yla alakalı bir açıklama daha gelecek. Daha da düşüş olacak. 60 liralar, 40 liralar, 30 liralar olacak deyince Sasa'daki hacim Türk Hava Yolları'na, Ereğli'ye, büyük hisselere kayıyor. Bu sefer orada yükselişleri gözlemliyoruz. Baktığımız zaman Türk Hava Yolları artı 8'den 138.60 günü tamamlamış gözüküyor. 186 hedef devam ediyor. Ereğli Demir Çelik 42.44, Temettü Kralı artı 3 gibi yapmış gözüküyor. Kardemir 16.23 artı 10 yapmış gibi gözüküyor. Aselsan 49.75 artı 6 yeni bir temettü dağıtımı oldu Aselsan'ın. Petkim 18.12 artı 4 şeklinde yoluna devam ediyor. Borsamızda da durum şu an düzeltmenin olabileceği fakat tut döneminde olduğumuzu dile getirmiştik. Bu tut dönemindeyken ufak ufak kar realizasyonu yapılabilir. İşte kar realizasyonu yapıp sepetimize yoksa eğer 1070-1060 civarlarına düştüğü zaman gram altın, has altın, çekili altından ekleme yapabiliriz. İşte ne diyeyim size, binlerden veyahut da 800-700'lerden topladığımız altın varsa 1080'lerden ufaktan elimizde çıkarttıysak eğer yine orada altındaki kar realizasyonu yapıp TL'ye dönüp kendimize stepne TL oluşturup beklemeye çekilebiliriz. Bir sürü operasyon, bir sürü şeyler bu şekilde reaksiyonlar alabiliriz arkadaşlar. Bununla alakalı söyleyebileceğim. Bitcoin'e baktığımız zaman Bitcoin güzel bir artı yapmıştı. 16.271 direncine kadar gelmişti. Bitcoin'deki hedefimiz ne? 30.000 dolar. Burada ben rally bekliyorum. Ocak 20'ye kadar Bitcoin'de bize 30.000 doları gösterecekler. Fakat sonra kademeli olarak geri çekilecek diyebilirim. Bitcoin'e dikkatli olacağız. Eklemeler yapacağız taban fiyatlarından ve 30.000 dolara çıkmaya yakın. Her zaman zirveyi yakalamamız zor, tabanı yakalamamız zor. Yani desteğiyle direncinde ortasını yakalayıp bir şekilde maldan kurtulacağız. Kısa dönem Bitcoin'ciler için diyorum. Sepet sistemi var. Ben ömrüm boyunca devam edeceğim, emekli olacağım coin'den diyorsan kal. Ben bir şey diyemem ona. Onunla alakalı bir durum söyleyemem. Tabii yani uzun dönemciler ayrı bir konu. Bitcoin'deki kısa dönem ben Ocak 15'e kadarki süreçte tutulması gerektiğini düşünüyorum. Bitcoin 16.888'de günü kapatmış gibi gözükmekte. Eksi 1 yapmış. Ethereum 1248 eksi 2. Burada ne dedik? 17.271 Bitcoin'de sağlam direnç, orayı kırarsa güzel bir artı devam edecek. Nasdaq'ın da artı yapmasıyla beraber bunları yakın zamanda göreceğiz arkadaşlar. Bunu unutmayalım. ADA 0.31 eksi 2, Sol 13 yarım puanlık bir artısı var. AVAX 13.42 eksi 2 gibi devam etmekte.
Son olarak fiyatları bir gözden geçirelim. Dolar günü 18.700 alış, 18.730 satış ve Euro 19.58 19.64. Euro dolar paritesine baktığımız zaman gün içerisinde 1.00555'leri görmüştük. Burada 1.50 hedefim var benim ilerleyen dönemlerde. Yani 6 aylık süreçte görebileceğimizi düşünüyorum. Euro'nun daha da güçlenebileceğini dolar karşısında. 1.0471 1.0488'e kadar Euro dolar düşüş sağladı. Ons 1766 seviyesine kadar geri çekildi. Kar satışlarıyla beraber ve hizmet sektörü negatif verisinin gelmesiyle beraber gram altın TL'de 1070 TL fiyatından işlem görmekte. Durum bu şekilde. Hafta içerisinde yine değerlendirmelerim olacak. Fakat değerlendirmelerimi geç bir zamanda iletmeye çalışacağım veyahut da ara ara vermeye çalışacağım. Çünkü birazcık farklı konulara eğileceğim bu hafta içerisinde. Önümüzdeki hafta tekrardan detaylı bir şekilde konuları da paylaşmaya çalışacağım sizinle. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Eğer ki videolarımı beğenirseniz, beğeni yaparsanız beni mutlu, memnun etmiş olursunuz. Ve abone olursanız arkadaşlar beni motive etmiş olursunuz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Yarın görüşmek üzere.